Demirhan Arıcılık'tan selamlar arkadaşlar. otuz bir Ekim iki bin yirmi beş arımızın bal stoğunu görüyorsunuz. Yani resmen sağıma geldi. Çok güzel maşallah subhanallah. Yani sırlamış bütün şeyleri. Karniyol Hoffman arımız.
Ey maşallah.
Yani şuna bakın maşallah subhanallah.
Arı buralara yavru atmış.
Yani bal durumu var ki.
Şerbetliyormuş arkadaşlar şeyini. Hatta balı buraya taşıyor.
Yani, yani çok güzel. Şuraya yavru atmış. Açıyor yani balı yiyerek. Çok güzel.
Tabii ki sadece bunlar böyle değil arkadaşlar. Her çerçevesi maşallah.
Çok güzel. Süper bir arı.
Sakinlik de zaten görebiliyorsunuz.
Anayı bulabilirsem.
Anaya da bakıyorum bu arada.
Şuna bakalım.
Bir saniye. Bazı arkadaşlar hala arayıp arınız sakin mi diye soruyor. Bilmiyorum videoları izlemiyorlar mı?
<laughs>
Maşallah.
Duvar çıtasına da bakalım inşallah. İhtimalle ana arı son çıtada olabilir.
Bal makinesi mübarek.
Yani arkadaşlar kendinize bal makinesi almak istiyorsanız Demirhan Arıcılığı tercih edeceksiniz. Burada yavru var mı?
Evet, gelmiş buraya atmış.
Düşünün arkadaşlar. Ön, arka tarafta yok. İç tarafında yavru yok.
İç tarafında polen var.
Polen arkaya geçmiş, yavru atmış.
Şu köpüklerin acayip faydası var arkadaşlar.
Ha, biz bunları ilk defa bu sene denedik. Görüyorsunuz. Hatun Arıcılık. Bunlar sayesinde mükemmel bir duvar tarafında mükemmel bir yavru aldık. Eskiden polen ve bal stoğunu bu tarafa yapıyordu. Şimdi duvar öteki tarafa yapmaya başladı. Yani arı burayı ısıttığı için o duvara da mükemmel yavru atıyor.
Acaba şunun üstünde mi?
Ha, dur sanki arkada gördüm. Yok.
Anayı göremedik.
Yani bu anayı da görmeye de gerek yok.
Çok da önemli değil.
Maşallah subhanallah. Nazar değer. Çok güzel arı. Herkese bol bereketli sezonlar arkadaşlar.
Oğlum bu çerçevenin birini bundan alsın.